Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber 9. sınıf konularına başlıyoruz. İlk konumuz üslü sayılar. Şimdi arkadaşlar üslü sayı yani üslü ifade dediğimiz şey şudur. Herhangi bir tane sayının mesela kaç tane? 3 tane ise 3 tane çarpımı, yani a çarpı a çarpı a'yı düşünün. İşte çarpmanın kısa gösterimi olarak düşünebilirsiniz bunu. A üzeri 3 şeklinde yazabiliyoruz. Yani buraya baktığımızda kaç tane var? X tane var. Ben bunu nasıl yazabilirmişim? A üzeri x diye yazabilirmişim. Burada önemli olan nokta şu. A'ya taban diyoruz. Çünkü bazen sorularda tabanı şu üstü şu diye bahsedecek. A'ya taban diyoruz. Buradaki x'i gördünüz. Buraya da üs ya da kuvvet diyoruz. Tamam. Bu da ya üs ya da kuvvet olacak arkadaşım. Şimdi demek ki bizim ne yapıyormuşuz? 2'nin 4. kuvveti ise bu 2'yi 4 tane çarpıyormuş. Yani örneği inceleyecek olursak ne yapacağız yani? 2 üzeri 4 olduğundan dolayı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 diye 2 üzeri 4'ü hesaplayacağız. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 şeklinde bunu bulacağız. 3'ün karesinde ise 3 kere 3'ten tabii 9 diyeceğiz. 5'in birinci kuvveti de yine 5 olacaktır. Yani demek ki yukarısında 16 var, 9 var, eksi 5 var. Şimdi alt tarafa gelelim. 4'ün 3. kuvveti de 4 çarpı 4 çarpı 4 olacak. Yani 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 olacak. Yazalım. 64'ü yazdım. 7'nin birinci kuvveti de 7 olacak. Eksi 1'in 5. kuvveti de yine 1 olacak. Çünkü 1'in 5. kuvvetini düşünün. 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1'dir. Yani 5 tane 1'in çarpımı da ne olur? 1 olur diyeceğiz. Şimdi üst tarafı topladığımız zaman 25 oluyor bu kısım. 5 çıkarırsak da 20 oldu. Alt tarafa baktık. Şurası 64, 1 çıkarırsak 63, 7 eklersek 70 olmuş oldu. Sıfırlarım giderse 2 bölü 7 şeklinde bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi ben buna ek olarak size bir şey söylemek istiyorum. Şu üslü sayıların şu üst kısmında bahsedeyim. Her sayının birinci kuvveti kendisini verir arkadaşlar. Yani 5'in birinci kuvveti 5'tir. 6'nın birinci kuvveti 6'dır. İşte negatif de olabilir. Eksi 7'nin birinci kuvveti yine nedir? Eksi 7'dir şeklinde. Bir de 0 hariç her sayının sıfırıncı kuvveti 1'i verir. Yani 5'in sıfırıncı kuvveti 1 gibi. Eksi 7'nin parantez dışı sıfırıncı kuvveti 1 gibi. 0 hariç dedim ama 0'ın sıfırıncı kuvvetini şimdi inceleyeceğiz. Bir de 0'ın tüm kuvvetleri 0'dır. Yani 0'ın 5. kuvveti 0'dır. 1'in tüm kuvvetleri de 1'dir. Yani 1'in 6. kuvveti. Çünkü 6 tane 1'i çarpmak demek. Bir de etkisi olduğu için yine 1 çıkar. Şimdi 0'ın 0. kuvvetini neden alamıyorum? 0'ın 0. kuvveti. Dedim ki her sayının sıfır, her bir sayı mesela sıfırsa kuvveti ne olursa olsun sonuç sıfırdır dedim. O zaman bunun sonucuna 0 mı diyeceğim? Ya da dedim ki bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir dedim. Buna 1 mi diyeceğim? Yani tabanı 0 olduğu için 0 desem, üstü 0 olduğu için 1 desem hangisini kullanacağım? Bir çelişki söz konusu. O yüzden biz böyle bir durumda bunu belirsiz olarak kabul ediyoruz arkadaşlar, almıyoruz. Tamam, yani 0'ın 0. kuvvetini almayacağız. Gelelim diğer örneğimize. Şimdi buradaki örneğimizi çözmek istersek 3. kuvveti demiş. Yani ne yapacağım ben? 1 bölü 2'nin 3. kuvveti demek sonuçta nasıl bir tam sayıyı üzerindeki sayının adedi kadar çarpıyorsam buradaki rasyoneli de üzerindeki sayının adedi kadar çarpacağım. Yani 1 bölü 2'yi tam 3 tane çarpacağım. Biliyorsunuz ki bütün tam sayıların altında gizli bir de ne var? 1 var. Önce bu kısmı bir halledelim. Üst taraf 16 oldu. Alt tarafta 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 oldu. 16'yı 8'e böldüm 2 oldu. Bakın bunun ilk kısmını 2 bulduk. Diğerine bakalım. Diğerinde ise yapmam gereken şey 6'yı yazdım. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 diyeceğim. Yani 2 bölü 3'ten kaç tane var? 2 tane var. Şöyle şöyle sadeleştirebilirim. Burada 2 olur. Üst taraf 8, alt tarafta 3 oldu. İkinci kısmı buldum. Üçüncü kısımda zaten 11 bölü 3'tü. Şimdi yazalım. İlk kısmı 2 buldum. Eksi ikinci kısmı 8 bölü 3 buldum. Diğer kısımda birinci kuvvet olduğu için zaten aynısı olacağı için şu şekilde oldu. Ben burada paydası 3 olanlarla işlem yapmak istiyorum. Eksi 8 ile 11'i topladığım takdirde 3 bölü, eksi şurası 3 bölü 3 bulurum. 3 bölü 3 de nedir? 1'dir. 2'den 1'i çıkarırım ve sonucu 1 olarak hesaplarım. Bu iki örnekte işlem hatası yaptıysak lütfen beni uyarın. Yine üslü sayılarla ilgili yeni nesil sorular karşımıza çok çıkıyor. Bu da çok bir yeni nesil değil ama yine de benziyor. Yani en azından görüntüsü benziyor. Şimdi bu soruya baktığımda diyor ki bana bir sistemde bir çokgenin içinde bir sayı yazıldığında o sayının üzerinde çokgenin kenar sayısı kuvvet olarak yazılıyor ve sonuç hesaplanıyor diyor. Yani altıgenin içine 4 yazarsam 4'ün 6. kuvveti olarak yazılacakmış. Örneğimizi inceledik, sorumuzu okuduk, anladık. Yani mesela üçgenin içine 5 koyarsak burası 5'in 3. kuvveti olacak. Sonra burada bir dikdörtgen var. Önce dikdörtgenin içini halledelim. Sonra dikdörtgeni tekrardan kullanırız. Çünkü onda 4 tane kenarı var. Şimdi burası 2'nin 5. kuvveti olacak. 2'nin 5. kuvvetinden de 3'ün 3. kuvvetini çıkaracağız. Şimdi buradan 5'in 3. kuvveti 3 tane 5'in çarpımından 125 olacak. Artı şöyle bir dikdörtgenimi yine çizdim. Sonra 2'nin 5. kuvveti 5 tane 2'nin çarpımı 32 olur. 3'ün 3. kuvveti de 27 olacaktır. Tamam, şimdi buradan 125'i yazdım.
Daha sonra tekrar buradaki dikdörtgenimi çizdim. Buradaki ifadenin de 5 olduğunu görmüş olduk. Yani o da 5'in karesi olacak. Yani 125 artı 5'in 4. kuvveti, çünkü 4 kenarlı. O da 125 artı 625 olacak. Bunların toplamından da 750 olarak sonucumuz hesaplanacak. Yani üslü sayıları yaparken ne yapıyormuşuz? Tepesindeki sayı kadar onları çarpıyormuşuz. Şimdi negatif sayıların kuvvetlerine baktığımızda ise neler geliyor karşımıza, ona bir bakalım. Şimdi negatif bir sayının, atıyorum eksi 2 ile konuşalım. Şimdi eksi 2'nin karesi dediğin zaman sen eksi 2 ile eksi 2'yi ne yaparsın? Çarparsın. Tamam, bunları çarpıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımını artı yapıyorsun. 2 kere 2 de ne oluyor? 4 oluyor. Ama sen eksi 2'nin 3. kuvvetini göz önünde bulundurursan bu eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2'dir. Yani şu iki tane eksi birbirini pozitif yapar, kurtarır ama buradaki eksiyi kurtaran herhangi bir arkadaşı bunun kalmadı. O yüzden eksi ile eksi artı olur. Artı ile eksi tekrar eksiye geri döner. 3 tane 2'nin çarpımı da 8 olur. Yani çift kuvvette ikişer ikişer negatif sayılar pozitife döndüğü için sonuç pozitif olur. Ama tek sayılarda, yani tek kuvvetli sayılarda sonuç yine negatif olur. Bir de parantez kullanmazsak eğer bu yazım aslında şudur. Parantezin olmaması bu tepedeki 3'ün sadece 2 olduğu, 2'ye ait olduğu anlamına gelir. Yani eksiye dokunmam. 2 çarpı 2 çarpı 2 yazarım ve buradan eksi derim. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 şeklinde bunu yazarım. Yani parantez dışında çift sayı bile olsa, yani eksi 2'nin karesi bile olsa bu eksi 2 çarpı 2 olduğu için bu da ne olur? Eksi 4 olur. Yani sonuç olarak şöyle bir cümle kurabiliriz. Parantezin dışında çift sayı varsa negatif sayıyı pozitif yapar ama diğer türlü pozitif ise pozitif olur zaten, negatifse negatif olur diyeceğiz. Yani burada parantez olmadığı için negatif olmaya devam eder. Sadece parantezin dışındaki çiftler pozitif yapar dedik. Yani burası eksi 9 olur. Tekrar şöyle parantez içine alabilirsin bunu. Parantezin dışında çift kuvvet var. O yüzden burası artı olur. Artıdan 4 kere 4 ne olur? 16 olur ve bu toplamın sonucunu 7 olarak hesaplamış oluruz. Diğer örneğimize baktığımızda zaten burası pozitif bir sayı olduğu için pozitif olur. Tartışmaya gerek yok. Artı bu iki parantezin dışında değil. Burada değil. Orada olmadığı için eksiyi ilgilendirmiyor. Sadece 4'e ait. O yüzden eksi diyorum. 4 kere 4 16 diyorum. Artı ama burası tabii ki de hem 3'ü hem de eksiyi kapladığı için 9 olarak yazılacak. Tamam. Şimdi şu kısım bizim 7 ne oldu burası? 9 oldu. Burası da artı yine 9 oldu. Bunların toplamından 18 olarak bulduk sonucumuzu. Tamam, şimdi gelelim diğer tarafa.
Burada bir örneğimiz var. Bu örneğimizi de çözelim. Şimdi birin kuvvetlerinden bahsediyor. Yine çift kuvvet bizim için önemli. Pozitif sayıların zaten tüm kuvvetleri pozitiftir ve birin bütün kuvvetleri de 1 olduğu için buraya 1 yazabilirim. Artı. Parantez dışı çift kuvvet var. Negatifi pozitif yapar. Artı. Parantez dışı tek kuvvet negatifi negatif olarak bırakır. Eksi parantezin dışında zaten sayı yok. O yüzden burası da negatif olarak kalır. Şimdi bura 1. Bura 1. Artı ile eksinin çarpımından bura eksi 1. Eksi ile eksinin çarpımından burası da artı 1 olur. 1 artı 1, 1 eksi 1'i götüreceği için sonucumuzu 2 olarak hesaplamış oluruz. Şimdi gelelim alttaki soruya. Şimdi bu soruda da yine parantez dışı çift kuvvet olduğu için bu pozitif olacak. Parantez dışı tek kuvvet olduğu için burası negatif kalacak. Parantez olmadığı için negatif kalacak. Şimdi artı ile eksinin çarpımı eksidir. Paydada da eksi var. Eksinin eksiye bölümü de ne olacaktır? Artı. Sonuç pozitif. Şimdi şöyle yapalım. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'dir. 2'nin 3. kuvveti de 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. Paydada da 2 çarpı 2 var. Şu iki tanesi böyle birbirini götürür ve bununla da bu götürür. Cevabımız ne gelir? 1 bölü 2 gelir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Buradaki örneğimiz ise bizim için çok önemli. Neden derseniz negatif sayıları şu şekilde cebirsel bir cümlenin içerisine yazmak isterseniz mutlaka parantezli yazmalısınız. Yani x'in karesi diyorsa ben burada aslında eksi 3'ün karesi şeklinde almalıyım bunu. Eksi y'nin 5. kuvveti diyorsa eksi 1'in 5. kuvveti şeklinde almalıyım. Artı parantez açtıktan sonra hem x'i hem de y'yi parantezli yazmalıyım. Yani negatif sayıları parantezli yazarsanız işlem hatasından kurtulmuş olursunuz. Burada birinci kısımda parantezin dışında çift kuvvet var. Bu yüzden burası artı 9 olacak. Tekrar parantezimi koyabilirim. Burası ise tek kuvvet olduğu için ve 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için burası eksi 1 olmaya devam edecek. Sonrasında şurası eksi 3. Bu iki eksi birbirine artı yaptığı için burası artı 1. Bu da bunun üçüncü kuvveti olacak. Şimdi devam edeyim de bir şey kalemimi değiştireyim. Şimdi burası artı 9 oldu. Şu iki eksi birbirine artı yaptığı için burası da artı 1 oldu. Artı şu kısım eksi 2. Eksi 2'nin üçüncü kuvveti de eksi 8 olacaktır. Ve buradan sonucumuz 2 olarak gelecek. Yani şura 10, 10 ile eksi 8 de 2 olacak. Sayıların sıfırıncı kuvvetinin 1 olduğundan bahsetmiştik. Sıfır da zaten parantezin dışında olduğu için burayı olduğu gibi kaplar ve o kısım nedir? 1'dir dedim. Şimdi parantez dışında tek sayı var. O yüzden orayı negatif olarak eksi 27 olarak hesaplayabiliriz. Parantez dışında çift sayı var. O yüzden orasını artı 4 kere 4'ten 16 olarak hesaplayabiliriz. Altta parantez yok ama zaten sayı pozitif. O yüzden 9 yazacağız. Eksi parantez dışında çift sayı var. Orası pozitif olacak. Tamam, şimdi buradan Şu şekilde bir işlem yapalım. Paydanın 5 olduğunu gördük. 1 ile bu ne yapar? 17 yapar. Eksi 27 daha ne yaptı? 17'yi çıkarırsak eksi 10 yaptı. Eksi 10'u 5'e bölersek de cevabımız eksi 2 oldu. İşlem hatası yapmamak için yavaş hareket etmeye çalışıyorum ama arkadaşlar lütfen eğer öyle bir şey varsa beni uyarın. Şimdi negatif üst, tabii ki bunlar 8. sınıfta da gördüğünüz şeyler. O yüzden tekrar ediyorum aslında. Biraz da o yüzden bu kadarcık örnek çözüyorum. Şimdi negatif üst dediğimiz şey tepedeki eksi 1 sayıyı ters çevirir. Ama buradaki eksi 1 olmak zorunda da değil. Yani mesela diyelim ki 2 bölü 3'ün eksi 2. kuvvetiyle de ne yapabiliriz? Karşılaşabiliriz. Tepedeki eksi bunu çevirir. 3 bölü 2 olur. Tabi karesi olduğu için de karesini alırız. Yani 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4 şeklinde bunu yazabiliriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi aynı şey tam sayılar için de geçerli. Yani şurada olduğu gibi altında gizli 1 olduğu için tepedeki eksi bunu ne yapar? Döndürür ve 1 bölü a yapar. O halde buraya baktık. 2 üzeri 1 nedir? 2'dir zaten. Ama 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2'dir. 4 üzeri eksi 1 de 1 bölü 4'tür. Böyle bir rasyonel sayıda işlem yaparken payda eşitlediğimize dikkat edeceğiz. Şimdi yani burayı 4 ile genişleteceğim. Burayı 2 ile genişleteceğim. 4 de kalacak. Şimdi buradan 8 bölü 4 artı 2 bölü 4 eksi 1 bölü 4 oluyor. Payla işlem yapacağım. 8 2 daha 11 çıkardım. 9 bölü 4 şeklinde sonucumuza ulaşmış olacağız arkadaşlar. Diğer bir örneğimize gelirsek de parantezin içerisinde 2 üzeri eksi 1 var. Ben bunu 1 bölü 2 diye yazabilirim. Buradaki 1'i de döndürdüğümde yine 1 bölü 1'den 1 olacaktır. Zaten 1'in bütün kuvvetlerin sonucu 1 değil miydi? Öyle de düşünerek yapabiliriz. Buradaki işlemi yaparken pratik olsun diye ben şöyle davranıyorum. Bu 2 ile bu 1'i çarpıyorum. 2 oluyor. 1 ekliyorum 3 oluyor. Yani burası 3 bölü 2 oluyor. Üzerinde de eksi 1 olduğundan dönüyor ve 2 bölü 3 şeklinde bu hesaplanıyor arkadaşlar. İkinci sayfamıza baktığımızda da yine bol bol örnekle soruları çözmeye çalıştım. Şimdi burada da yine hem üslü sayı var hem de negatif sayılar da var. Bir dikkat edelim. Şimdi köşeli parantezimi çiziyorum. Öncelik parantezin içerisi olduğu için parantezin içini yapacağım. Buraya eksimi koyuyorum. Şu tepedeki eksi bunu döndürür hem de karesini aldırır. Hem döndürelim hem de karesini alalım. Yani 3'ün karesini yukarıya yazalım. 2'nin karesi olan 4'ü de aşağıya yazalım. Artı. Şimdi tepesi hem eksi hem de çift. Çift olduğu için bunu artı yapar hem de döndürür. Yani orası da 1 bölü 4 olarak yazılabilecektir. Tekrar köşeli parantezimi kapattım. Çarpı dedim, açtım. Evet, parantezin dışındaki sayı Tek sayı tek olduğu için eksi olmaya devam edecek ve 1'in 3. kuvveti 1, 2'nin 3. kuvveti de 8 olarak bunu bu şekilde açacağız. Devamında eksi 9, eksi 9 ve artı 1 ne yapar? Eksi 8 yapar. Burası eksi 8 bölü 4. Sonra şurası da eksi 1 bölü 8 olmuş oldu. 8'ler gitti. Eksiler birbirine artı yaptı. Yani sonucumuz 1 bölü 4 olarak hesaplanmış oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer başlığımıza. Toplama ve çıkarma. Üslü sayılarda çarpma ve bölme gerçekten çok kolay ama toplama ve çıkarmada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü üslü sayılardaki üslü ifade tabanı ve üssü olarak aynı değilse toplama ve çıkarma işlemi yapamam. Yani mesela ax üzeri y artı bx üzeri y eksi cx üzeri y şeklindeki bir işlemde ben toplama ve çıkarma yapabilirim. Çünkü üslü sayılara baktığımızda ikisi de x üzeri y, x üzeri y, x üzeri y'dir. Tabii ki işlemi yaparken katsayılarla yaparız. Yani a ile b'yi toplarız, c'yi çıkarırız. Yine x üzeri y yazarız. Ama bunlardan bir tanesi farklı olsaydı işlem yapamazdık. O halde devam edelim. Şimdi burada demek ki üslü ifademiz 10 üzeri 3, 10 üzeri 3'tür. İşlemleri de katsayılarla yapacağız. Yani 8 ve 3'ü toplayacağız. 11 diyeceğiz. 11 çarpı 10 üzeri 3 şeklinde bunu hesaplayacağız. Aynı şey burada geçerli. Bu sefer 8 ile 3'ü birbirinden çıkaracağız ve 5 çarpı 10 üzeri 3 şeklinde yazacağız. Mesela buradakinde ise üslü ifadeler birbirlerine eşit değil. Tabanlar eşit olabilir ama üstler eşit olmadığı zaman buradaki toplama ve çıkarma işlemlerini yapamam. Şimdi bunu yapabilmem için benim bu üslü ifadeyi eşitlemem gerekir. O da sadece şöyle mümkün olur. 2'nin 13. kuvvetini aslında 2'nin 3. kuvveti çarpı 2'nin 10. kuvveti diye yazabilirim. Eksi 2'nin 10. kuvveti de burada var. Şu 8'dir. Yani 8 tane 2'nin 10. kuvvetinden bir tane 2'nin 10. kuvvetini çıkarırsak geriye 7 tane 2'nin 10. kuvveti kalır şeklinde işlem yapacağız. Çarpma ve bölmede bilmeniz gereken ifadelerden bir tanesi şu. Eğer tabanlar birbirlerinin aynısıysa üstleri toplarım. Tabanlar birbirinin aynısıysa bölmede üstleri çıkarırım. Fakat tabanlar farklıysa yani 2 üzeri 5 ile 3 üzeri 5'i çarpacaksam üstler aynı olduğu için tabanları çarpmam yeterli olur. Aynı şekilde 10'un 4. kuvvetini 5'in 4. kuvvetine bölebilirim. Üstler aynı olduğu için normal bölme işlemi yapıp 2'nin 4. kuvveti diyebilirim arkadaşlar. Şimdi buradaki işleme bakarsınız. Çarpma ve bölme var. Hepsinde tabanında 5 var. O zaman önce şuradaki çarpma işlemini yapacak olursak üstler toplanır dedik, tabanlar aynı. 5'in 6. kuvveti olur. Alt taraftakileri üstleri toplarsak 12 ile eksi 4'ü toplarsak 8 olur. Şimdi ise yapmam gereken şey bölme işlemi. Taban 5, 6'dan 8'i çıkaracağım. Yani 5 üzeri eksi 2 diyeceğim. Şıklarda bunu ya da bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam edelim şuradaki sorularla.
Burada da yine yukarıda bir çarpma işlemi var. Çarpma işleminde üstler toplanır. Şimdi çünkü neden? İkisinin de tabanında 7, tabanlar aynı. 7'yi yazıyorum arkadaşım. 4a ile eksi a toplanırsa 3a olur. Eksi 1 ile artı 8 toplanırsa artı 7 olur. Payda da ise 7 üzeri a artı 2 var. Şimdi çıkarma işlemi yapacağım. 7'yi yine yazıyorum. 3a'dan a çıkarırsam 2a olur. 7'den de 2 çıkarırsam 5 olur. Bunun sonucu 7 üzeri 17'ye eşit olacakmış. Bu yani 2a artı 5'in 17 olması, 2a'nın da 5'i karşıya eksi 5 diye atarsam 12 olur ya, a'nın da 6 olması anlamına gelir. Yine şöyle bir tabanında x'ler olan eksiler, artılar, çarpmalar, bölmelerin olduğu bir sorumuz geldi. Bazen bunlarda ben şıkları olduğu zaman eleme yapmak için önce işaretten gidebiliyorum. Yani şöyle yapıyorum mesela. İşte tek kuvvet eksidir. Eksi burası. Çift ama parantezin dışında değil, eksi. Çift olduğu için artı. Şimdi burada eksidir. Eksiyle çarpılınca artı olur. Burası da eksidir. Üst taraf artı olur. Alt taraf eksi olacağı için artının eksiye bölümünden sonuç eksidir deyip şıklarda varsa bizim negatif sayılarımız onu tutuyorum. Pozitifler varsa pozitifleri eliyorum. Ama şimdi şıklar olmadığı için tek tek yapacağım. Şimdi buradaki ifademiz bizim eksi x üzeri 3. Hatta şöyle yapalım, durun. Girişelim bir de. Şimdi bu negatif bir sayı. Bu negatif bir sayı çift kuvvet olduğu için pozitif bir sayı. Bu çarpım artı olur. X üzeri üstler toplanırsa da 3, eksi 4 daha eksi 1 olur. 2 ile eklersek 1 olur. Böldük. Şimdi bununla bu birbirine artı yapar. Çünkü tek kuvvet olduğu için burası da çift kuvvet olsaydı bunu yapamazdım. Tek kuvvet olduğu için burası da negatif. Yani burası artı olmuş oldu. Burası da eksi oldu. Çarptık, bunlar eksi oldu. Üstleri topladığımız zaman bu şekilde bir işlem elde etmiş olduk. Bölme işleminde işaretler farklı olduğu için yani daha doğrusu bölme işleminde 1 artı 1 eksi olduğu için sonuç eksi olur. Birden de 2'yi çıkarırsak x üzeri eksi 1 olur. Şıklarda ya bunu böyle bulursun ya da böyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üstün üstünden de bahsedelim. Bizim için önemli bir ifade üstün üssü. Eğer herhangi bir üssüz ifadenin üzerine tekrar üs varsa, yani ben a üzeri x'in y'nin kuvveti gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Dikkat ettiyseniz tekrar burayı paranteze almış. Böyle bir durumda üstünün üssü çarpılır. Tamam mı? Yani ne yapacağız? Mesela diyelim ki 27 üzeri 5 var. 3 tabanında yazmak istiyorsak 27'yi 3'ün 3. kuvveti olduğunu biliyoruz. Yazdıktan sonra 5'i yazarız. Sonra 3 ile 5 çarpılır ve 3 üzeri 15 şeklinde bir işlem elde ederiz. Tamam, şimdi alttakine bakalım. Bir sürü üstün üssü var. 5 ile 4'ü çarpıyorum ve 3 üzeri 20 diyorum çarpı. Bunları çarpıyorum, 3 üzeri 14 olmuş oluyor. Paydaya baktığım zaman 3 üzeri 32 olmuş oluyor. Şimdi çarpma işleminde üstler toplanır ve 3 üzeri 34 olur. Burada da 3 üzeri 32 olur ve tabanlar aynı olduğu için üstler çıkarılır. 3'ün karesinden sonucumu 9 olarak hesaplamış olurum.
Burada yine çarpma ve bölme işlemlerimiz ve üstün üstleri var. Şimdi şöyle düşünün. 32, 16, 8 ve 64 hepsi 2'nin bir kuvveti olduğu için hepsini 2 cinsinden yazabiliriz. Yani 32 ile başlayalım. 32 dediğimiz şey 2'nin 5. kuvvetidir. Onun üzerinde de ne var? 3 var. 16 dediğimiz şey 2'nin 4. kuvvetidir. Üzerinde 4 var. 8 dediğimiz şey 2'nin 3. kuvvetidir. Üzerinde de 5 var. 64 2'nin 6. kuvvetidir. Üzerinde de 8 var. Üstün üstü çarpılır ve 2 üzeri 15 çarpı 2 üzeri 4 kere 4 16 çarpı 2 üzeri 3 kere 5'ten de yine 15 olur. Paydada da 2 üzeri 6 kere 8 48 olur. Şimdi buradan 2 üzeri şu 30 46 oldu galiba üst kısım. Alt tarafta 2 üzeri 48'di. Şimdi bölme işleminde tabanları aynısı, üstler çıkarılır. 46'dan 48'i çıkarırsak eksi 2 olarak bulmuş oluruz. Şıklarda ya bu ya da 1 bölü 4'ü görebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradaki soruya bakalım. Yine dediğim gibi eğer bizim sonucumuzda böyle yani şıklarımız olsaydı şöyle yapardım. Tek kuvvet negatiftir, çift kuvvet zaten pozitiftir, çift kuvvet pozitiftir, üstü negatiftir derdim. Burası tek kuvvet negatiftir, tek kuvvet negatiftir, altı pozitiftir derdim. Sonuç negatif olduğu için pozitif olan şıklar varsa onları elerdim. Ama şıklarımız yok. O halde ne yapacağız? Şimdi o halde tek tek yapalım. 2'nin 5. kuvveti 32 olur. O yüzden orası eksi 32 olarak yazılabilir. X'in de 3. kuvvetinden x üzeri 15 oldu. Tekrar 3 üzeri eksi 2 onu 1 bölü 9 yapar. X üzeri eksi 4 oldu. Çarpı bu pozitiftir ve x üzeri tekrardan üstün üstü olduğu için şunlar çarpıldığından dolayı eksi 4 olur. 4'ün 3. kuvveti 64 yapar ve orası eksi 64 olur. Üstün üstü olduğundan dolayı yanında da x üzeri 6 olur. Yani hem bunundur hem bunundur 3, unutmayın. 9 eksi olduğu için eksi kalır ama eksi 1 olduğu için bu 1 bölü 9 olarak döner. O da x üzeri eksi 2 olur. Şimdi buradan ne yapacağım arkadaşlar bakın. Şurada çarpım pozisyonunda olduğu için bu ikisi gitti. Sonrasında burası eksi 32 ile 64 sadeleşince şöyle 2 kaldı. Değil mi? İsterseniz biraz daha yazalım karışmadan şöyle bir şeyler yapalım. Şimdi bunlardakileri katsayıları sadeleştirdik. X üzeri 15'ten 4 ve şuradaki 4'ü çıkarırsam yani 8'i çıkarırsam 7 kalır. Sonrasında alt tarafta bir şurada 2 kaldı. 2'yi yazalım. Sonrasında şurada eksi kaldı mesela. O eksiyi de yazalım. X üzeri 6 ile X üzeri eksi 2 toplandığı zaman x üzeri 4 olmuş oldu. Yani eksimiz duruyordu. Üstlerde çıkarılır, 7'den de 4'ü çıkarırsak x'in 3. kuvveti bölü 2 şeklinde bir ifade elde etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu ilk dersimiz bu şekilde. Devamında üslü sayıları daha detaylı, denklemlerin eşitsizliklerini vesaire işleyeceğiz. Lütfen işlem hatası falan varsa beni uyarın. Videoyu tekrar çekerim, düzeltiriz. Başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.